Sallanıyor. Evet arkadaşlar, çarşıya gidiyoruz. Bakalım. Bugün buranın pazarı, annem de pazara gelmiş. Hem annemle görüşeceğim hem kız kardeşimle buluşacağız. Gidiyoruz bakalım.
Birisi arıyor.
Tamam, ver birisi arıyorsa. Pazar yerine geldik arkadaşlar. Nisu ağlıyor.
Şekeri düştü diye.
Annem de burada bizim tezgahta. Annem ve kız kardeşim de tezgahta. Merhaba de takipçilerime.
Merhaba takipçiler.
İşte böyle annem her şeyini satmış. Bugün çok güzel satış yaptım diyor. Bakın boşaltmış arkadaşlar. Çok az bir malzemesi kalmış annemin böyle. İşte birazcık fındık, biraz elma, biraz da ceviz kalmış. İncirlerin tamamını satmış. Böyle annemin yanına geldik biz de.
Hanımefendi bir saniye müsaade eder misiniz?
Tabii ki buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tanıyorum hepsini tanıyorum. Tanıyorum da.
Ha, iki tane alsın ne suyla şey.
Hadi iki tane mısır alın gelin hadi.
Birini su alsın, birini kendi.
Tamam hadi alsınlar bakalım bizim kızlar. Mısır almaya gidiyorlar. Bardakta mısır seviyorlar. Polisler geziyor. Maskelerimizi takalım. Anne senin masken yok mu?
Ha, ha, ha.
Tak maskeni. Polisler geziyor baksana, ceza yazar bize bir de.
Gezsin.
<laughs> Ceza yemeyelim. Böyle bu tezgah bize ait arkadaşlar yani. Böyle bakalım. Neyse size şöyle pazarımızdan birazcık çekim yaptım.
Bindireyim kızım seni ben arabaya git bin.
Böyle arkadaşlar bakalım. Bu arada herkes maskelerini takmış. Çok dikkat ediliyor bizim burada. Nisu.
Yapıyorum kızım.
Kuzey topu top alacakmışım. Nerede topu topçu?
Nilsu teyzem ne aldın tatlım sen? Çok da havalı, hiç pas vermiyor.
Bu da yiyecek misin?
Bak aldırmış yemiyor.
Boş ver şeker.
Şimdi de şeker alacaklar. Hadi buyur buradan yak. Ay hiç dertleri bitmiyor bunların ya. Ama bak sürekli bir şey istiyorsunuz çocuklar. Bak Meva hiçbir şey istiyor mu? Asel. Benim kızım hiç istiyor mu? Bak orada bir tane şeker bulmuş, onu yiyor. Anneannesi gezdir bakalım çocuğu biraz. Ne alacaksın çocuğum? Hep bir şey alıyorsun sen de. Hadi git al son defa. Sürekli bir şey alıyorsunuz ya.
Annemin tezgah boşalmıştı. <laughs> Yan komşumuz İsmail getirdi, limonlarını koydu. Onlar topluyorlar çünkü bizim tezgahı. O yüzden böyle annemin çok az bir elması kaldı diye böyle kenara topladık. Komşu satış yapacak. Yani onlar zaten biz gelmediğimiz zaman bizim tezgahı onlar açıp kullanıyorlar. Böyle bakalım. Evet, biz pazarımızdan geldik. Şimdi böyle akşam yemeği hazırlıyoruz. Ne yapacağım akşam yemeği için? Şöyle tavuklarımı dizip böyle tavuk soslu, böyle soslu bir fırında tavuk, karışık sebzeli fırında tavuk hazırlayacağız. Bakalım. Böyle sebzelerimi de hazırladım. Burada domates, şöyle biber, soğan, sarımsak. Burada sosumuz havuç, patates. Patateslerim de köy patatesi. Yani kendimiz köyde yetiştirmiştik. Doğal. Böyle sosumuzun içinde neler kullandım? Salça, sıvı yağ, şöyle kekik ve tavuk sosu. Şu gördüğünüzde tavuk sosu. Biraz da tuz kullandım. Bunu böyle güzelce bir karıştırıyorum. Ve biraz da su ilave edip bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle camı da kapattım. Dışarıdan da bayağı bir sesler geliyor. Böyle harika bir sos. Hemen şöyle buradan su alıyorum. Sunu birazcık şöyle karıştırıp harika bir sos oldu. Evet, şöyle borcamımı aldım arkadaşlar. Borcamımın içerisine öncelikle şu tavukları sırayla böyle yerleştiriyorum. Şöyle. Fırınımız da bayağı bir ısındı şu anda. Bu şekilde tavuklarımı yerleştirdim. Şimdi patatesleri aralarına şöyle.
Şöyle patateslerimizi dizdik güzelce. Üzerine sarımsak, aralara sarımsaklardan da atalım. Bu da bu fırın yemeğine harika bir tat, lezzet ve güzel bir koku bırakıyor. Şimdi böyle havuçlarımızı da hemen şöyle üzerlerine. Şimdi soğanımızı ardından yeşil biberlerimizi. Hem pratik yapımı kolay hem de lezzetli bir fırın yemeği. Özellikle çalışan bayanlar için gayet pratik bir yemek yani. İşten eve geldiğiniz zaman hemen hızlı bir şekilde bunları doğrayıp fırına attığınız zaman, zamanınız varsa yanına pilav da yapabilirsiniz. Yapmasanız da olur. Yani bir salata da olur. Benim pilavım dünden vardı. Bulgur pilavı yapmıştım çocuklar için. Onu şimdi ısıtırım yanına da. Bu şekilde domateslerimiz de. Fırınım da bu arada bayağı bir ben bunları yani böyle sıra sıra tek tek dizene kadar fırınımız da bayağı bir ısındı. Şimdi son olarak sosunu da döküp Fırınıma hemen göndermem lazım. Bayağı bir ısındı fırınımda şu anda. Bakalım. Tamamdır. Sosumuz da hazır arkadaşlar. Bu şekilde hemen fırınıma yemeğimi hemen fırınıma gönderiyorum. Şöyle bakalım. Bayağı da bir ısınmış. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bir taraftan pişerken sizlere şöyle bugün kız kardeşimle pazar yerinde buluştuk ve bu farmasiden getirttiği, yani benim siparişlerimdi bunlar. Getirtti. Aslında ben de bu akşam sipariş vereceğim ama şöyle oluyor şimdi, farmaside teşvik hediyeleri oluyor. 300 TL puanı tamamlarsanız, yani 300 TL'lik sipariş o ay içerisinde girerseniz sizlere hediyeler oluyor. Mesela oradan seçiyoruz. Biz bunları seçtik. Kız kardeşim girmiş bayağı bir. Dedi ben bayağı bir girdim dedi. Hani kendi ihtiyaçlarımı dedi. Tam 300'ü tamamlayamadım ama dedi çok az kaldı dedi. Senin de ihtiyacın varsa girelim. 300'ü tamamlayalım. Hediyeleri de sen al dedi. Yani benim de işime geldi açıkçası dedim. Yani çok iyi olur. Benim de dedim şampuanım ve duş jelim bitmişti dedim. Şunu da, bu kremi de bir arkadaşım istemişti benden. O da sipariş elimde. Gerçi bunun büyük kutusuydu da kardeşim yanlış anlamış, küçüğünü getirmiş. Neyse artık küçük olarak vereceğiz ya da bunu istemezse büyüğünü getirttiririz. Bu şekilde sarımsaklı şampuan bu saç dökülmelerine çok iyi geliyor. Benim özellikle doğumdan sonra ilk 3-4 ay çok aşırı derecede saçlarım dökülmüştü ve genelde bütün yeni doğum yapanların da saçları dökülür. Hatta benim şöyle kenarları açıldı, bayağı bir döküldü yani. Korktum, dedim ne oluyor? <laughs> Önceki doğumla da bayağı bir arası olduğu için ben unutmuşum yani 3. 4. ayda saçların döküldüğünü. Sonradan işte hani herkesin dökülüyormuş. Ben bu şampuana başladım. 3 ay kadar kullandım ve saç dökülmelerim tamamen durdu, kesildi. Çok iyi geldi yani. Aşırı derecede dökülüyordu, böyle tutam tutam saç dökülüyordu. Sarımsaklı şampuan saç dökülmelerini tamamen durduruyor yani, benim durdurdu. Şimdi ben hala daha devam ediyorum bunu kullanmaya. Ve şu çok sürekli bu duş jelini kullanıyorum. Harika bir kokusu var, mine çiçeği. Sürekli artık her ay, yani aylık getirtiyorum kendi evimin ihtiyaçlarını. Yani bu farmasi çok karlı bir iş. Bakın gördüğünüz gibi Hem evinin ihtiyaçlarını alıyorsun hem de böyle hediyeler kazanıyorsun. Bakın mesela bu bebeğimin çamaşırlarını bununla yıkayacağım. Bu neymiş? Bebek çamaşır deterjanı. Bu hediye tamamen. Bu da çok amaçlı temizleyici. Bunu da zaten halı, koltuk her yerde, parke silmede, yani her yerde kullanıyorum. Biliyorsunuz bunu zaten artık. Sürekli anlatıyorum çünkü. Yani bu şekilde bugün böyle bunları da aldım. Sizlere de göstermek, tanıtmak istedim. Böyle bakalım. Evet. Karışık fırında böyle patatesli sebzeli yemeğimiz hazır. Güzelce bir pişmiş. Şöyle sizlere de sonucu göstereyim dedim. Burada da böyle pilavlarımızı tabağıma aldım. Şimdi kenarlarına da böyle yemeğimizden hemen alalım. Şöyle bir kenarından. Şöyle. Kamerada birazcık önüne geçiyorum sanırım. Kameranın siyah siyah çıkıyor. Şöyle birazcık kenara kaçıldı. Yalnız tek elle, bir elimle kamerayı tutup bir elimle de hazırlaması biraz. Dışarıdan da çocukların gece gece sesleri geliyor. Hala daha oynuyorlar dışarıda. Bütün yaz çocuklar dışarıda yani. Benimki de dahil çıkıyor sık sık. Ama artık babası çok fazla göndermiyor. Şöyle. Şimdi bir kaşık yardımıyla şu şöyle yemeğimizin şöyle kenarından, suyundan da birazcık üzerine şöyle.
Bu tabağı birazcık fazla doldurmuşum ama neyse onu Feridun yesin. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Hazırladık akşam menümüzü. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz de bu şekilde hazır. Çoban salatamız. Şöyle üzüm aldık. Bunu da çocuklar çok seviyor. Her hafta almaya çalışıyoruz. Burada yine bulgur pilavı ve karışık sebzeli fırın yemeğimiz. Bugünlük de menümüz bu şekilde olsun bakalım. Videomuzu da burada sonlandıracağım. Bugünlük de sizler için günlük hayatımda neler yaptıysam paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoş geldin. Ah, ah, anne çarptı, döküyordu. Bay bay yap. Annenin lokumu. Lokumun. Bir tanem.